Amma çok dosya varmış ya. Oku oku bitmiyor. Ya Beyza, bunların hepsi bizim ekibin işleri mi?
Bilmiyorum, ben de yeniyim. Gelirler birazdan, onlara sorarsın.
Sağ ol ya. Çok yardımcı oldun.
Selam millet, selam.
Günaydın.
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 Vay, Cemal gelmiş bile. Erkencisin kardeşim.
Ya evet.
Yeni ekipte ilk gün tabii. Heyecan normal.
Devriye atmaya hazır mısın bakalım Cemal?
Ben her zaman hazırım komiserim.
Güzel, birazdan çıkarız. Hı hı.
Beyza, Rıza Baba geldi mi?
Müdürüm gelmedi henüz.
Bu arkadaş iki bin on dokuz model Aylin mi?
Çok rica edeceğim Aylin maylin deyip beni germe kardeşim.
<laughs> Tamam tamam tamam. Demek.
Günaydın çocuklar.
Günaydın
Günaydın.
Günaydın.
müdürüm.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın müdürüm.
Günaydın baba.
Günaydın.
Müdürüm bugün nasılsınız?
Sizi çalışırken görürsem iyi olacağım. Tamam? Hadi. Devriye beklemez. İş başına. Hadi. Beyza, kahve.
Hemen müdürüm.
Hayda. Hal hatır sordum fırça yedim iyi mi? Son bir şey soracağım. Binada herkes Mesut abi konuşuyor. Nasıl geri döndü? Mesleği bırakmamış mıydı?
Çok karışık mevzu be Cemal.
Yolda anlatırız, yürü.
Hadi.
Acayip hikayeymiş. Mesut komiserim adamı vurmamış ha?
Yok vurmadı. Vurmayacaktı da. Ama Salih kendi kaşındı.
Engin müdürüm tam vaktinde müdahale etti.
Yani o gürültüde ya Rıza Baba ya Mesut abi. İkisinden birini indirirdi kesin Salih.
Allah korusun abi.
Büyük sahne kaçırmışım ya. Allah kahretsin.
Hiçbir şey kaçırmadın. Daha yeni başlıyoruz.
Anlaşıldı. Müdürüm, Melih'le birlikte saldırıya katılan İskender hastanede ölmüş.
Bu kötü oldu. İfadesi çok işe yarardı.
Peki ölen damadın akrabaları, şu belinde silahlı gezenler?
Savcı tutuklama istememiş. Serbest kalmışlar.
Bence o adamlar rahat durmaz. Silahlara el koyduk ama yenisini bulurlar. Ne olacak?
Melih'i onlardan önce bulmalıyız ama nasıl?
Gitmemişsin.
Bekleyeyim dedim komiserim.
Çay ister misin? Kendime almıştım ama içmedim.
Çok iyi olur, sağ olun.
Kız uyanmadan bir yere ayrılmayacaksın değil mi?
Bir gözünü açsın da.
Korkuttun bizi bugün. Kızdırdın da. Yalan yok. Sağlam inadın varmış.
Ceren olunca işin içinde. Bilmiyorum, herhalde biraz fazla kaptırdım. Kusura bakmayın sizi de zora soktuysam.
Önemli değil.
Günaydın.
Rıza Baba. Ne işin var burada?
Savcı hanımla bir de ben konuşayım dedim. Madem ortak operasyon, bütün hesabı tek başına veremezsin.
Sağ ol baba.
Hastanedeki saldırıdan sonra savcı bu işi büyütüp üstümüze gelecek. Hazırlıklı olalım. Hani derler ya, safları sıklaştıralım.
Haklısın baba. Savcım,
Engin müdürüm.
beni çağırtmışsınız.
Siz de Rıza müdür olmalısınız.
Evet. İş gittikçe büyüyor malum. Biz de bir görüşsek iyi olur diye düşündüm.
Haklısınız. Çok iyi olur. Ama önce bir olay yerine gitmem lazım. Hatta belki Engin müdürümle beraber gideriz.
Anlamadım. Neden?
Dört koldan koruduğunuz, hastaneyi uğruna savaş alanına çevirdiğiniz Salih Aruz az önce hayatını kaybetmiş.
Ne?
Allah kahretsin.
Tamam, buyurun gidelim. Rıza Baba, ben sana haber veririm.
Tamam.
Necdet başkomiseri kızağa çekmişler. Adamcağız kızına mı sevinsin, başına gelene mi üzülsün?
Ceren kurtulduktan sonra hiçbir şey umurunda değildir onun. Benim de tabii.
Neyse. Rıza Baba niye çağırmış, bir şey dedi mi?
Yo, gel dedi sadece. Ben de soramadım tabii konu nedir diye. Senin de mi haberin yok bir şeyden?
Nasıl olsun ki? Git bir bak bakalım ne diyecek. Ben arşive kadar iniyorum. Hadi sana kolay gelsin.
Tamam, sağ ol. Yuh ya, önüne baksana.
Ben mi?
Sen tabii, şu halime bak.
Yandın mı? Ne oldu? Sıcak mıydı?
Değildi ama üstüm berbat oldu.
Tamam büyütme bu kadar ya. Sileriz.
İstemez. Ya toplantıya girecektim, şu halime bak.
Amma gerdin ha. Valiyle mi toplantın? Hayırdır?
Ya sen pişkin misin?
Değilim, sakin ol.
Tamam, çekil önümden.
Tanışmadık, ben komiser yardımcısı Cemal.
İstemiyorum tanışmak. Çekil önümden.
İyi ya. Gel sen de benim üstüme dök, ödeşelim.
Yani senin için bir sakıncası yok, öyle mi?
Rıza müdürüm, zaten teftişe girdik biliyorsun. Görevde olmayacağım bir süre. Fırsat bu fırsat dedim. Birikmiş izinleri de kullandım. Mesleğe dönebilirsek ailemle daha sakin bir yerlerde yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Yani senin anlayacağın ben artık yokum. O yüzden benim için hiçbir sakıncası yok.
Pekala. <laughs> Tamam. Ufaklığı öp benim için hadi.
<laughs>
Müdürüm, görüşmeye çağırdığınız memur geldi.
Tamam, geliyorum yavrum, geliyorum.
Hayırdır usta, niye toplandık böyle?
Anlamadım, bir sus.
Ha tamam.
Evet.
Müdürüm müsait değilseniz ben daha sonra da gelebilirim.
Yo, yo, yo oturun, oturun, oturun. Herkes burada olduğuna göre müsaitim. Ha, geçmiş olsun.
Ha, sağ olun müdürüm. Ufak bir kaza.
<laughs> Geçmiş olsun. La, lafı fazla uzatmayacağım. Kayıp kızımızı bulurken nasıl çalıştığını gördüm. Ekipte açık da var. Neden olmasın dedim.
Nasıl yani, anlayamadım Rıza Baba.
Necdet müdürle görüştüm. İşin diğer tarafını düşünme.
Hangi işin anlayamadım.
Oo, bu hep böyle yavaş mı anlıyor?
Yok yok abi, sahada zehir gibiydi.
Ya kız heyecan yaptı, durun ya.
E normal tabii yani.
Bu ekipte çalışmanı istiyorum. Tabii eğer sen de istersen. Ne diyorsun?
Rıza Baba'nın ekibi. Kim istemez ki? Tabii ki çok çok teşekkür ederim müdürüm.
İyi. Hayırlı olsun o zaman ha.
Sağ olun müdürüm.
Heh. Sağ ol, sağ ol. Hadi bakalım. Tanışma faslını halledersiniz, tamam mı? İşleri anlamasına da yardımcı olursunuz. Oldu mu çocuklar? Hadi kolay gelsin.
Tamam Rıza Baba.
Öp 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 öp. Başkomiserin elini öp.
Ya saçmalama ya.
Öp, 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 öp.
Hadi hadi, Allah utandırmasın.
Başkomiserim.
Öp kızım, öp öp.
<laughs> Hoş geldin, hoş geldin. Ben Selin, Mesut Komiser.
Memnun oldum.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Mesut Komiser.
Sağ ol komiserim.
Hoş geldin.
Sen biliyor muydun?
Eh biraz.
Ne biliyordun lan?
Cemal nerede bu arada?
Gördüm ben onu, buralardaydı. Evi taşımıştı Ankara'dan. Bugün gelmiş.
Ha geldi işte.
Of of, yavaş lan.
Arkadaşım önüne baksana.
Sen... Ya şaka mısın sen Allah aşkına?
Oo, sakar bunlar be, sakar bunlar kardeşim ya. Sakar bunlar, ne iş var bunların burada ya? Allah.
Cemal, Ezgi ekibe yeni katıldı. Bundan sonra bizimle çalışacak. Bu da Cemal. O da yeni geldi. E artık beraber alışırsınız.
Hadi getir.
Getiriyorlar abi.
Ömrüm geçer şehrin sokakları.